Hepinize selam dostlar. Yeni bir Clash Royale videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni gelen dengeleme değişikliği hakkında konuşacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Supercell iki ayda bir dengeleme değişikliği getiriyor. Önceden bu bir ayda birdi arkadaşlar ama sonradan iki ayda bire çıkardılar. Fakat bu son gelen e, dengeleme değişikliğinden sonra e, biliyorsunuz arkadaşlar dev iskelet ve aynanın kullanım oranı gerçekten çok fazla arttı. Aşırı arttı. Ve üstelik bunu iki ay sonra da e, dengeleme değişikliği getirmediler arkadaşlar. Aynen devam ettiler. Sadece elektro dev gibi, işte cellat gibi kartlara dengeleme değişikliği getirdiler. E, ondan sonra incelediler ki e, üst levellerde ve alt levellerde çok fazla kullanılıyor ki gerçekten çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Artık yani hani e, sinirden kafayı yemek üzereyim. Yani Clash Royale bitki örtüsü dev iskelet ayna olmuş. E, bu nedenden ötürü de arkadaşlar E, oyuna iki ay süresi dolmadan, yani bu hafta içinde yeni bir güncelleme değişikliği getirecekler. Sadece iki kart için arkadaşlar. E, dev iskelet ve ayna için. Yanılmıyorsam dev iskeletin canı iki bin iki yüz elliden e, bin yüz kırka düşecek arkadaşlar. Ayna da arkadaşlar e, normalde iki level arttırdığı için arttırıyordu. Şimdi ise bir level arttıracak. Bence hala e, gerekli buff'ı almadı. Hala güçlü olduklarına inanıyorum. İnşallah yani bu kartları daha da düşürürler. Hatta bunu şimdi arkadaşlar yani gerçekten ne kadar güçlü, bu kadar mı güçlü dediğinizi duyar gibiyim. Ve şimdi bunu test edeceğiz sizlerle beraber. Oynayacağımız deste arkadaşlar geçen sezonun bitki örtüsü. Yani bu desteği iyi oynayan, oynamayan, yani herkes bu desteği kullanıyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, destede dev iskelet var ve ayna var. Hazırsanız ilk maçımızla başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi buldu. Şöyle arkadan hayaletle başlayalım derken direkt köprüden <laughs> prensesle başladı enteresan bir şekilde. Arkadaşlar deste gerçekten çok güçlü. Yani anormal güçlü. Antisi nedir gerçekten bilmiyorum. Araştırdım, düşündüm. Hani ne bu desteği kolay bir şekilde alabilir? Ee, gerçekten bulamadım. Herhalde şey alabilir diye düşünüyorum. Yani e, bomba kulesi olan desteler Ee, biraz rahat bir şekilde veyahut da cellat valkür olan desteler rahat bir şekilde alabilir. Bu arada arkadaşımız fıçı destesiyle oynuyor. Acaba toplu olan mı felaketli olan mı diyeceğim de büyük ihtimal toplu olanla oynuyor. Felaketli olan bizi biraz sıkıntıya sokabilir. Şöyle kraliyet hayaleti atalım. Güzel. Arkaya atmamız güzel oldu. Balıkçıyla prensesi çekelim.
Arkadaşlar bir de on altı level <laughs> hani yani dev iskelet çok güçlü. Biliyorsunuz dev iskelete bir nerf getirmişlerdi. E, bombasının patlama hasarını azaltmışlardı. Fakat, e, bunun yanında yani bu bir buff değildi. Dengelemeydi dev iskelet için. Canını ve vuruşunu arttırdılar. Arkadaşlar gerçekten dev iskelet ölmüyor. Ki bir de bunu aynalı kullanıyorlar. on altı leveli hiçbir şekilde ölmüyor. Yani elinizde felaket kulesi veya Pekka gibi veyahut da güçlü madenci, cehennem ejderi gibi bir kart bulundurmadığınız sürece yani kartı öldüremiyorsunuz. Evet. <laughs> İki tane dev iskeleti yapıştırdık. Arkadaşlar bu arada şunu da sizlere söyleyeyim. Bundan sonra videolarımız bin seksen p gelecek. Çünkü çok değişik bir şey oldu. Normalde ben eskiden videoları bin seksen p çekiyordum. Fakat, e, YouTube'da izlediğimiz zaman bir kasma fark ettim. Bu arada yakaladık. <laughs> Ya bu kadar basit yani. on altı levelde gidiyor kuleye. Evet, yani rakip gülmekte haklı. Yani şu an rakibin <laughs> neler hissettiğini anlayabiliyorum. O kulenin de canı bayağı bir azalacak. Evet, iki kulenin canı da dört yüz kaldı. E, bin seksen p çekiyordum arkadaşlar videolarımı. Kasma olduğunu fark edince yedi yüz yirmi p'ye döndüm. E, geçen, e, yine kasma olduğunu fark ettim. yedi yüz yirmi p'de olmasına rağmen, e, bin seksen p'yi deneyeyim dedim. Bir baktım bin seksen p'de kasma yok. Gerçekten çok enteresan. Yani hiçbir şekilde anlamadım. yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi p'de kasan şey nasıl bin seksen p'de kasmıyor? Gerçekten enteresan. Evet. Onu nereye attığını anladım kanka. Evet, maçı aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> hem sizle sohbet ediyorum. Rahat bir şekilde oynuyorum. Yani sürekli kart spamlıyorum. Başka yaptığım bir şey yok. İyi oyundu. Hemen diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bir rakibimiz de buldu. altı bin üç yüz on altı kupadan bir rakip geldi. Bu sefer maçı anlatacağım. <laughs> Evet, bait olabilir. Bekliyorum. Madenci. Şöyle hayalet atalım derken arka tarafa madenci attı. Normalde böyle bir başlangıç yapmayın arkadaşlar. Sol tarafa atın madenciyi ki rakibin elinde kasırgası olabilir. Evet, bu desteği hatırladım. iki nokta dokuz Balon Cycle destesi arkadaşlar. Ferhat'ın kullandığı deste. Evet, direkt de balon atağı geldi rakipten. Şöyle yaşlı cadı atacağım. Hasar yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü rakip bizi gerçekten kötü yakaladı. Normalde şok birliğini aynalayacaktım ama kararsız kaldım. Şöyle tersten kraliyet domuzu atağı yapalım. Bomba kulesini alın. Lütfen ya. Çok kötü oldu bu.
Yine de biraz vuracağız. Hatta bayağı vurduk. iki bine indirirseniz süper olur. Bir tane daha, bir tane daha. Ah, neyse gerek yok. Şöyle aynalayacağım arkadaşlar. Çünkü bomba kulesinde kullandı. Silahşör yetmez. Evet. Saldı orayı, gayet iyi. Diğer kulede zaten biz öndeyiz arkadaşlar. üç bin yüz elli iki kalmış kulenin canı. Her şey yolunda. Sekiz yüz altmış iki olan kuleye şimdi ani bir atak yaparsa yine savunmaya çalışacağım ama büyük ihtimal alacak. Şöyle şok birliği atalım. Kartopu gelir mi? Geldi. Tamam. Güzel iksir. Varil de attı. Süper oldu bu. Çok iksir harcadı. Oraya alsın. Hiç problem değil. Aslında bu maç bizim için biraz sıkıntı. Ferhat'tan da bildiğim kadarıyla arkadaşlar, kendisi bu desteği rahat aldığını söylüyor. Şöyle yaşlı cadıyı korumaya çalışalım. Kartop için teşekkürler <laughs> kanka. Rakipten yanlış bir kartop hamlesi geldi ama çok fazla vurdu. Bir tane daha vurma lütfen. Şöyle ok atalım. Dev iskelet bir patlasan süper olacak da. Bu arada tersten de ana kuleye doğru bayağı sağlam gidiyoruz. Süper gittik. Vurun. Harika. Çok iyi hasar verdik. Gerçekten çok iyi hasar verdik. Şöyle dev iskelet atalım. Aslında dev iskeleti aynalamam lazım ama başaramıyorum. Şöyle hayalet atacağım. Dev iskeleti aynalamak şu an için riskli olabilir. Ani bir balon hamlesinden korkuyorum. Dediğim gibi e, bomba kulesi bize bu maçta çok sıkıntı çıkarıyor. Şöyle bir ok atalım. Süper. üç tane domuzcuk kuleye vuruyor derken iki tane vuruyor. Vurun, vurun. Süper. Tamam. İyi hasar verdik ama çok riskli arkadaşlar. Yani köprüden buz golemi balon atağı yapsa bile savunamayabilirim. Çünkü elimde olan kartlar balona o kadar etki etmiyor. Şok birliği güzel. Tamam. Ya şok birliğinin durdurması güzel de işte buz golemiyle tanklayınca sıkıntı oluyor. Şöyle bir soldan atak yapalım. Ok atacağım. Ok biraz fail oldu. Fark ettim. Şöyle hayalet atarak darlayalım arkadaşlar rakibi.
Şöyle bir balıkçı derken tekrardan atak geliyor. altı şok birliği yapacağım. Yani o balon yine de vuracak bence. Evet, kar topuyla beraber bir tane vursun. Başka vurdurtmayın lütfen. Süper. Tamam. Şöyle bir domuz atıp ok atacağım artık. Oku aynalamaya çalışacağım diyeceğim de. Bir iki tane domuz vurursa süper olur. Böyle evet, süper oldu. Domuzlar sizdeyiz. Evet, tersi <laughs> almışız bu arada. Görmedim arkadaşlar. Ya böyle işte böyle bir deste hani e, kart birikimi çok oluyor bu destede. Çünkü yaşlı cadı sayesinde bir taraftan atıyorsunuz, tekrar diğer taraftan dev iskelet atıyorsunuz derken rakibin kafası oldukça karışıyor ve hangi tarafı savunacağı aklına gelmiyor. Bol şans kanka. Eyvallah. <laughs> Bu arada iyi de kupa kastık. Mega şövalye. Peki. Şöyle dev iskeletle başlayalım. Evet, balıkçı hamlesi geldi. Evet, şöyle bir ok atalım ve balıkçıyla madenciyi çekelim. Balıkçı hamlesi dedim. Madenci hamlesi geldi. Şöyle bir yaşlı cadı bırakacağım. Büyük ihtimal elinde birlik iskelet olabilir. Derken birlik iskelet atmadı ve alev topu attı. Problem yok. Şöyle kraliyet hayaletiyle arkadan başlayacağım. Rakip tekrardan mega şövalye atacaktır diye düşünüyorum. Evet. Dev iskeleti arkadan atalım. Bakalım bir combo yapmazsa bu atakta dev iskeleti aynalamayı düşünüyorum derken ters taraftan şok birliği atağa geldi. Ve yarasa, hiçbir şey atmayacağım oraya çünkü savunacağını düşünüyorum. Savunun, vurdurtmayın. Harika. Vurmayacak. Evet, güzel. Şimdi atağa çıkabiliriz arkadaşlar. üç iksir kâra geçtik. Mega şövalyesini de aldık. Kraliyet domuzu atıyorum. Barbar attı ve çarpma. İksir kalmadı. Geçmiş olsun. İyi oyundu. Evet. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gülme kanka. Alev topunu yetiştirip atabilir ama on altı leveli öldürmüyor arkadaşlar. Gerçekten on altı level çok güçlü. Yani bir domuz binici <laughs> kadar güçlü desem yeridir.
Evet, barbarları da güzel bir şekilde erittik. Uykusu gelmiş arkadaşın. Sıkıntı yok. Yani bu desteğiyle oynayınca benim de uykum geliyor. Oh, sakin. Şöyle bir dev iskelet atalım. Fena geliyor. Ok atacağım. Şok birliği atalım. Sıkıntı. Alev topu geldi. Of, fail. Güzel. Allah'tan rakibin tahmini alev topu tutmadı arkadaşlar. Tamam, diğer taraf kanka. Dev iskelet gitti kuleye. O kuleyi alıyoruz şu an. <laughs> Vuruyoruz. Neyse biz şöyle mega ile balıkçıyla kuleyi uyandıralım. Mega'yı çekerek. Evet, sol kuleyi aldık zaten. Gerek bile kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten ben bu desteğiyle zaten geçen sezon yoğundum biliyorsunuz. Hiçbir şekilde antrenman yapmadım. İlk defa e, kupa savaşlarına şimdi girdim ama yani pek fazla taktik teknik gerektirmeyen bir deste. Aynı zamanda çok da güçlü bir deste. E, bu destenin nerflenmesi, daha doğrusu dev iskelet ve aynanın nerflenmesi gerçekten çok yerinde bir karar olmuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.